Merhaba sevgili öğretmenlerim. Ölçme değerlendirmenin ikinci başlığı altında ele alacağımız konu ölçme araçlarında bulunması istenen psikometrik nitelikler. Bu konu kapsamında e, geçerlilik, güvenilirlik ve kullanışlılığın kavramsal temelleri, e, ölçme ve hata kavramı, geçerlilik türleri, güvenilirlik kestirim e, yöntemleri ve güvenilirlik ve geçerliliği arttırma yolları üzerinde duracağız. Ölçme her zaman belirli bir amaç için yapılır. Amaçsız ölçme olmaz. Amaç, ölçmeye konu olan psikolojik özellik bakımından kişiler hakkında değerlendirme yapmak ve elde edilen değerlendirme sonuçlarına göre belirli kararlar vermek için yapılır. Verilen kararların doğru ve isabetli olması, değerlendirmenin dayandığı ölçümün özellikle doğrudan ilgili ve olabildiğince az hatalı olmasına bağlıdır. Psikolojik özelliklerin ölçülmesinde genellikle ölçme araçları kullanılır ve bu araçlardan elde edilen puanların hatasız ya da az hatalı olması ve bu araçların belli psikometrik niteliklere sahip olması gerekir. Bir ölçme aracının sahip olması gereken psikometrik nitelikler dediğimizde alan yazında geçerlilik, güvenilirlik ve kullanışlılık kavramlarından bahsedilir. Geçerlilik, ölçmek istediğimiz özelliği başka özelliklerle karıştırmadan doğru ve tam olarak ölçebilmemizle ilgili bir kavramdır. Diğer bir ifadeyle ölçme aracından elde edilen puanların bizim ölçme amacımıza hizmet edip etmediğiyle ilgilidir. Günlük hayatta bir şeyin geçerli olmasını ne anlamda kullanıyorsak üç aşağı beş yukarı burada da buna benzer bir anlamda kullanırız. Örneğin e, yemek fişleri vardır. Bazı kurumların yemek fişleri. Bu amacı doğrultusunda kullanıldığında geçerliyken başka bir amaçla kullanıldığında, örneğin bir yerden alışveriş yapmak için kullandığımızda aynı geçerlilik düzeyine sahip olmayacaktır. Aşağı yukarı günlük hayatta bir şeyin geçerli olmasıyla ilgili bahsettiğimiz, yaptığımız kavramsallaştırma her neyse buna benzer bir mantık burada da söz konusudur. Diğer taraftan güvenilirlik, ölçme işleminden elde edilen puanların tesadüfi hatalardan arınık olma derecesi olarak tanımlanır bazı kaynaklarda. Bazı kaynaklarda ise e, puanların kararlı, tutarlı, duyarlı ölçme yapmasıyla ilgilidir.
Bu verdiğim iki tanımında şu anda pek çoğunuz için anlamlı olmadığını biliyorum. Bu ilerleyen aşamada, yani tesadüfi hatalardan arınıklığın ne anlama geldiği, ölçme aracından elde edilen puanların kararlılığı, tutarlılığı, duyarlılığının ne anlama geldiğine açıklama getireceğiz. Şimdilik kelime anlamı itibariyle bir bakalım güvenilirliğe. Güvenilirliğin yine günlük hayatta ne anlamda kullanıyorsak buna benzer bir anlamda kullandığımızı söylersek yanlış söylemiş olmaz. Kelimenin kökü güvenmekten geliyor. Ee, bir başka insana neden güveniriz ya da güvenmeyiz sorusuna verdiğimiz yanıtlar aşağı yukarı burada da benzer bir anlayışı ortaya koyar. Bir insan sürekli olarak doğruyu söylüyor, doğru davranışlar, beklendik yönde davranışlar sergiliyorsa o insana güvenebilirken, bir insan bir doğru söylüyor, iki yanlış söylüyor, yalan söylüyorsa o insana güvenemeyiz. Buradaki temel problem davranışların kararlılığıdır, davranışların istikrarlılığı problemidir. Ee, diğer taraftan bir insana güvenebilmemiz için o insanın kendi içinde tutarlı bir takım davranış örüntülerine sahip olması da gerekir. Buna benzer bir mantıkla ölçme araçlarından elde edilen puanların da biz farklı farklı uygulamalarda istikrarlı sonuçlar, kararlı sonuçlar üretmelerini bekleriz. Bu günlük hayat örneğine benzer bir biçimde ölçme araçlarından elde edilen puanların da zaman içerisinde değişmez olmasını, diğer bir ifadeyle istikrarlı olmasını bekleriz. Bir diğer taraftan da ölçme aracının kendi maddelerinin kendi içerisinde tutarlı bir örüntü oluşturmasını bekleriz. Diğer bir psikometrik özellik ise kullanışlılıktır. Ölçme aracının geliştirilmesinin, uygulanmasının ve kola, e, puanlanmasının kolay ve ekonomik olması kullanışlılık olarak tanımlanır genellikle alan yazında. Ekonomiklikten kastettiğimiz zaman, para, emek, araç gereç açısından gereken pratikliğin sağlanması meselesidir. Bir ölçme aracından elde edilen puanların hatasız ya da az hatalı olması e, geçerli ve güvenilir ölçme yapmanın tek koşuludur. Ölçme işlemlerinde hataları en aza indirebilmek için öncelikle hataların tanımlanabilmesi gerekir ki ölçme işlemini yapan kişi neye, nasıl, ne şekilde müdahale yapacağını bilsin. Yalnızca eğitimde değil, bütün bilim dallarında, hatta günlük yaşantımızda dahi yaptığımız ölçme işlemlerinde ölçme sonuçlarına hata karışması söz konusudur. Ölçme işlemini yapan kişilerin dikkati ve titizliği zamandan zamana değişebilir. Ölçme aracına ilişkin bazı sorunlar olabilir.
Ölçülen özelliğin doğası gereği bazı sıkıntılar olabilir. Bazen ölçtüğümüz özelliği, özelliğin işe vuruk tanımını yapmakta güçlük yaşarız. Dolayısıyla ona ilişkin soruları, maddeleri yazarken sorunlarla karşılaşabiliriz. Test katılımcısı yani testi alan bireyler yeterince güdülenmemiş olabilir. Ölçme işleminin yapıldığı ortamdan kaynaklı bazı sorunlar olabilir. Ölçmede gözlenen bir özelliğin gerçek değeri, neyse o, sayıysa sayı, sembolse sembol, bunu bulmak isteriz. Ancak ölçmeye karışan çeşitli hatalar nedeniyle gerçek değer ya da diğer adıyla gerçek puan ölçme yoluyla doğrudan elde edilemez. Psikometride gerçek puan kuramı olarak ele alınan bu kavram basit bir eşitlik ile gösterilir. X eşittir T artı E. Ne anlama geldiğine bakalım. Burada X, bireylerin ölçme aracından elde ettikleri gözlenen yani ham puanlarıdır. <clears throat> T ise bireylerin gözlenemeyen gerçek puanı anlamına gelir. İngilizce true score'un T'sinden gelir ve e, alan yazında bireye hipotetik olarak sonsuz sayıda ölçme yapıldığında o ölçümlerin ortalaması biçiminde tanımlanır. E ise yine İngilizce'deki error'dan gelir, yani hata anlamına gelir. Ölçmeye karışan hata miktarını ifade eder. Bu konuya güvenilirlik konusuna geldiğimizde tekrar değineceğim. Şimdilik ara. Bu çerçevede hatalar kaynağı, yönü ve miktarı göz önüne tut, göz önüne tutulduğunda üç başlık altında ele alınır. Bunlar sabit hata, sistematik hata ve tesadüfi veya rastlantısal hata. Şimdi sabit hata kavramına bir bakalım. Miktarı ölçmeden ölçmeye değişmeyen, diğer bir deyişle her ölçme işlemine aynı miktarda karışan hatalardır. Her ölçme işlemi için, her bir birey için e, hatanın miktarı eşittir. Örneğin marketteki terazi üzerinde herhangi bir nesne yokken eksi yüz yirmi gram gösteriyorsa ne tartarsak tartalım yüz yirmi gram eksik tartacaktır. Ya da bir öğretmen sınavında herkese on puan fazla veriyorsa bu e, yine e, karışan hata e, sabit olacaktır. Bu on puan fazla vermek niye hata olarak tanımlanır? Çünkü davranışsal bir karşılığı bulunmamaktadır. Diğer taraftan sistematik hataya geldiğimizde literatürde şöyle tanımlanır. Ölçülen büyüklüğe, öğretmene ya da ölçme koşullarına göre miktarı değişen hatalardır. Gruptan gruba, bireyden bireye değişen hatalardır. Biraz önce verdiğimiz örnek üzerinden e, gidecek olursak, örneğin marketteki terazi yüz yirmi gram eksik tartıyor yerine her bir kilogramda yüz yirmi gram eksik tartıyor dediğimizde Terazinin üzerine konulan miktar değiştikçe, arttıkça hata da sistematik olarak artacağından hata sabit olmaktan çıkar, sistematiğe döner. Ya da bir öğretmen sınavında yazısı kötü olandan puan kırıyorsa, dersin kazanımları arasında güzel yazı yazma gibi bir kazanım söz konusu değilse karışan hata yine sistematik olacaktır. Uygulamada sabit ve sistematik hatalar zaman zaman birbirine karıştırılabilmektedir. Bu nedenle küçük bir egzersiz yapalım. Örneğin öğretmenin sevdiği öğrenciye puan vermede bonkör davranması yalnızca bir öğrenciyi veya birden fazla öğrenciyi kayırma durumu olduğundan öğretmenin nesnel davranmaması bir grup için ya da bir birey için nesnel davranmaması durumu söz konusu olduğundan sistematik hata örneği olarak karşımıza çıkmaktadır. Ya da öğretmenin herkesin puanına yüzde on eklemesi yine sistematik bir hata örneğidir. Burada yüzde on herkes için eşitmiş gibi görünebilir. Fakat bütün öğrencilerin aynı notu alması olanaklı olmadığından elli alan bir kişi için karışan hata miktarı beş iken seksen alan bir kişi için karışan hata miktarı sekiz olacaktır. Dolayısıyla hata miktarı gruptan gruba, bireyden bireye değiştiğinden hatanın türü sistematiktir. Bir sorunun silik olması nedeniyle öğrencilerin soruyu cevaplayamamaları, tüm öğrencinin cevaplayamaması dediğimizde hata sabit iken, sınav için verilen zamanın yetmemesi nedeniyle bazı öğrencilerin soruların tamamına ulaşamaması örneğinde ise hata bir grup için gerçekleştiğinden sistematiktir. yirmi sorudan oluşan bir testin arka yüzünün baskısının alınmaması bütün bireyler için eşit olduğundan hata sabit iken, terzinin mezurasının yüz elli santim yerine aslında yüz kırk beş santimetre olması, yani yüz elli santimetre görünümünde ama gerçekte yüz kırk beş santimetre olması sabit hata örneği de olabilir, sistematik hata örneği de olabilir. Açıklayalım. Eğer terzi yamağına söz gelimi beş metrelik beş tane kumaş kes derse beş metre için hata miktarı sabit iken beş metrelik, yedi metrelik, sekiz metrelik şu kadar kumaş kes dediğinde hata miktarı ölçülen miktar arttıkça arttığından sistematik hata da olabilir. Gerek sistematik gerekse sabit hatalarda ölçme sonuçlarına karışan hata miktarının genellikle yönü ve kaynağı bellidir. Bu nedenle bu tür hataların ölçme sonuçlarının karışmasını engellemek ya da düzeltmek tesadüfi hatalara göre nispeten daha kolaydır. Şimdi tesadüfi hatalara bakalım.
Şansla ortaya çıkan, ne yönde ve ne ölçüde karıştığı bilinemeyen hatalardır. Ölçmelere tek yönlü olarak karışmazlar. Ölçme sonuçlarına bazen öğrenci lehine pozitif yönde, bazen negatif yönde etki edebilirler. Sabit ve tesadüfi olmayan hatalar tesadüfi değişken olma özelliğine sahip. Bu nedenle psikometride hata kuramları tesadüfi hata kavramı üzerine kurulmuştur. Tesadüfi hataların alan yazında genellikle dört kaynağı olduğunun üzerinde durulur. Ölçme işlemini yapan kişi, ki eğitimde uygulaması genellikle öğretmen, ölçme aracı, birey, yani eğitimdeki uygulaması genellikle yine öğrenci ve fiziksel ortam. Şimdi bu tesadüfi hatanın dört kaynağına bir bakalım. Ölçme işlemini yapan kişiden ya da öğretmenden kaynaklanan hatalara ilişkin öğretmen davranışlarını iki başlık altında ele alabiliriz. Ölçme işlemi sırasında, sürecinde ve ölçme işlemi sonrasında biçiminde. Ölçme işlemi süresinde test katılımcısının dikkatini dağıtacak ve veya kaygısını arttıracak bazı davranışlarda bulunabilir. Öğretmenin testin uygulanması ölçme işleminin yapıldığı ortamda öğrencinin dikkatini dağıtacak hareketlerde bulunması veya sesler çıkarması veya diğer bir e, boyutta kaygısını arttıracak bazı davranışlarda bulunması öğrenciyi gerçek performansından uzaklaştırabilir. Uzaklaştığı kadar kısmı hatadır ve bu hatanın kaynağı e, ölçmecinin kendisidir. Diğer bir ifadeyle öğretmendir. Ölçme işlemi sonrasında da öğretmenin puanlamadaki dikkat ve titizliği zamandan zamana değişebilir. Yorgunluk etkisiyle gereğinden fazla veya gereğinden düşük puan verme durumu söz konusu olabilir. Öncelik sonralık yanılgısı olabilir. Ne demek bu öncelik sonralık yanılgısı? İyi bir kağıt okuduğumda arkadan gelen kağıdı daha olumlu, kötü bir kağıt okuduğumda arkadan gelen kağıdı daha kötü okuma olasılığı olasılığıdır. Ya da maddi hata karışabilir. Maddi hata ile kastettiğimiz ölçme işlemi doğru yapılmıştır ama e, puanları toplarken hatalı bir toplama işlemi yapılması kastedilmektedir. Ölçme aracından kaynaklanan hatalara bakalım. Ölçme araçları hazırlanırken maddelerin iyi ifade edilmemesi, test katılımcılarının maddeyi, soruyu yanlış anlamalarına, dolayısıyla da hataya neden olacaktır. O nedenle hangi özelliği ölçüyor olursak olalım, İster matematik, ister fizik, ister Türkçe, ister tarih, hangi alanda olursa olsun araçta kullanılan dilin dil bilgisi ve imla kurallarına uygun olması, maddelerde, maddelerde anlatım bozukluğu bulunmaması, muğlak ya da belirsiz ifadelerin bulunmaması gerekir. Aksi halde ölçme aracından kaynaklanabilecek hata miktarı bu anlamda artabilir. Ölçme aracından kaynaklanabilecek bir başka hata ise aracın yapısıyla ilgilidir. Ölçtüğü özellik ve kapsam veya kapsam bakımından e, homojen maddelerden oluşan bir araç, heterojen maddelerden oluşan bir araçtan daha güvenilirdir. Diğer taraftan ölçülecek özellikler evrenini, yani konu kapsamını, konu içeriğini yeterince temsil etmeyen maddelerden oluşan bir araçtan elde edilen puanlara da hata karışmaktadır. Ölçme aracının yapısıyla ilgili diğer bir konu ise aracın uzunluğudur. Madde sayısıyla güvenilirlik arasında doğru orantılı bir ilişki vardır. Yani madde sayısı arttıkça güvenilirlik artar gibi. Neden arttığını ilerleyen aşamalarda konuşacağız. Ancak bu sonsuz bir doğru orantı anlamına gelmez. Ben sınavımda bir öğretim üyesi olarak üç yüz tane soru veremem. Evet, madde sayısı arttıkça duyarlılık arttığından e, güvenilirlik bir miktar artacaktır ama elbette öğrencideki yorgunluk, dikkat azalması, bireysel ihtiyaçların baş göstermesi gibi nedenlerle bireyin test performansı düşebilir. Bu durumda da ölçme sonuçlarına karışan hata miktarı artabilir. Ölçme aracıyla ilgili diğer bir faktör ise bilişsel özellikleri ölçen testlerde eğer seçenek verilmiş ise şans başarısı karışma olasılığıdır. Şans başarısı salt tahminle doğru cevabı bulma olasılığıdır. Eğitimde başarının ölçüldüğü geleneksel yöntemlerde doğru cevabı içinde barındıran maddeler için söz konusudur bu. Hangi maddelerdir bunlar? Çok ileride bahsedeceğiz yine. Çoktan seçmeli maddeler, doğru yanlış maddeleri ve eşleştirme maddeleri. Şans başarısı bu anlamda e, önemli ölçüde bir hata kaynağıdır. Bu durum ölçülen özelliğin gerçekte olduğundan daha yüksek görünmesine neden e, olacaktır. Üçüncü e, boyutta bireyden ya da diğer bir ifadeyle öğrenciden kaynaklanan hataya bakalım. Bireylerin ölçme işlemi sürecinde içinde bulundukları fiziksel durum, fizyolojik durum ve veya psikolojik durum test puanlarına etki eder. Bireylerin uykusuzluğu, açlığı, hastalığı, bir ağrısının olup olmadığı, motivasyon eksikliği, kaygısı, özellikle sınav kaygısı gibi e, faktörler nedeniyle bireyler gerçek performanslarından uzaklaşabilirler.
Aynı zamanda grubun homojen ya da heterojen olması da hata kaynağını arttıran veya azaltan bir etkiye sahiptir. Yine test istatistikleri konusunda bu konuya değineceğiz ama şimdilik şunu söyleyebiliriz. Daha heterojen gruplarda güvenilirlik katsayısı artarken daha homojen gruplarda güvenilirlik katsayısı azalır. Bunun da kaynaklarından bir tanesi bizim testimizi hangi ortalama güçlük düzeyinde yaptığımız ile ilgilidir. Eğer biz sınavımızı çok zor veya çok kolay yaparsak grupta bir homojenleşme meydana geleceğinden istatistikte bahsedeceğiz. Dağılım sola çarpık veya sağa çarpık olduğundan bu tür testler bilenle bilmeyeni birbirinden daha kötü ayırt eder. Diğer taraftan bir testte ortalama güçlükteki soru sayısı fazlayken ama zor soruların ve kolay soruların da varken grubun bu heterojenleşmesine neden olabilir ve bu durumda heterojenleşen testlerde grup açısından e, testler bilenle bilmeyeni daha iyi ayırt eder. Son olarak fiziksel ortamdan kaynaklanan hata, ölçme işleminin gerçekleştirdiği, gerçekleştiği fiziksel ortama ilişkin bazı etkenler de, etmenler de ölçme sonuçlarına hata karıştırabilir. Sıcaklığın çok fazla ya da çok az olması, ışığın yetersiz olması veya çok fazla ışık miktarının çok fazla olması, rahatsız edici sesler, koku, özellikle koku duyarlılığı olan bireyler için bu daha da önemli olabilir. Hatta alerjisi olan öğrenciler için. Görsel uyaran fazlalığı, özellikle ilkokullarda sınıfları düşündüğümüzde görsel uyaranların fazla olduğu sınıfları hepimiz hatırlarız, biliriz. Ergonomi, yani insan vücuduyla uyumlu fiziksel ortam gibi kaynaklar nedeniyle de ölçme sonuçlarına hata karışabilir. Sıcaklığın, iklimlendirmenin insan, insanın genel koşullarına uygun olması, ışık miktarının çok fazla çok az olması, ses miktarı, yani dikkat dağıtacak ölçüde sesin olması, rahatsız edici kokuların bulunması gibi faktörler nedeniyle de hata miktarı ölçme işleminde artabilir. Bu anlamda testler bireylere bu etmenler açısından eşit ve standart koşullar altında uygulanmalıdır. Aksi takdirde hata miktarının artması kaçınılmazdır. Değerli öğretmenlerim, bu videonun sonuna geldik. Bizim için ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.